İnsanlara daha temiz bir şekilde ekmeğe ulaştırmayı amaçlamıştır bu iş. Bu olayı
Yürek yorulunca ter gözden akar. Akıl zayıf olunca beyin kulaktan akar.
Hükümetten memnun musunuz peki?
İlla ki canım.
Ekonomi iyi mi?
Benim için normal sayılır.
Cebiniz iyi mi? Mide doyuyor mu?
Allah razı olsun, doyuyor.
Teşekkür ediyoruz abi.
Rica ederim. Bana bir ekmek parası verir misiniz?
Mükemmel, mükemmel.
2 saat sonra.
Jonathan'ın oğlu William Falish burada mı? Ver bakayım amel defterini. Sen yarrağı yemişsin. Senin dosya çok kabarık. Sınavlara sınav yapmışsın öbür dünyada. O sınav hakkı bizim ait. Sen kimsin? Hadi cehenneme.
Ya AK Parti'ye vermeyin günahınızı benim boyumda. AK Parti anamızı sikti gitti ya. Vallahi anamızı sikti ya.
Hazreti Muhammed olmasaydı, ondan sonra peygamber gelecek olsaydı o işte Recep Tayyip Erdoğan'dı.